Evet arkadaşlar, son videoya geldik. İşte meşhur Alman çeşmesi. Gerçi Osmanlı kubbesi yapımı ama Almanlar yapmış burayı. Gördüğünüz gibi şöyle. Çeşme aktif. Çeşme akıyor. Şimdi bu tarafa geçtik. Sultanahmet'in kabir olduğu yer, yani Sultanahmet dedelerimiz, amcalarımızın gömüldüğü yerler bakın burası. Tam karşısı Sultanahmet'in defnedildiği yer. İşte 4. Murat'ın defnedildiği yer. Oğul olduğu için o da burada gömülü. Burası. Ruhuna Fatiha. İşte geldik abi meşhur Sultanahmet Hakiki Meydanı'na. Tarihçeleri de burada, okumadan geçmeden şey yapmayalım. İşte bakın 14. Osmanlı Padişahı Sultan Ahmet. Gördüğünüz gibi.
Sultan Osman.
Evet, 1619 yılında 2.
I want but in the day.
Osman tarafından tamamlanmıştır diyor kardeşim. 16. Osmanlı Osman içinde yatanlar burada zaten, bakın belli gördüğünüz gibi. Rabia Sultan, 4. Murat Han, işte Yazıklı Ahmet Han, Mahpeyker Sultan, Valide Sultan, hepsi yani. Burada kaç tane var? 36 Osmanlı Hanedanı meftundur. Geçtik bu tarafa. Çok güzel bir ambiyansa götüreceğiz sizi arkadaşlar. Şelale Osman meydanın olduğu bölümde şelale. Bakın burada Sultanahmet Camii'nin arka tarafı. Şöyle yanda çevireyim. Şöyle düz olsun, boş ver. Bakın ne kadar güzel fıskiye. İşte Ayasofya arkadaşlar. Meşhur Ayasofya orası. Diyor ya Konstantin Ayasofya'ya bakıyor. Biz de bakıyoruz. İşte Sultanahmet. Çok güzel bir ışık ambiyansı var. Şöyle geze geze çekiyoruz abi. 2 dakikalık oldu videomuz. Evet abi. İşte görüyorsunuz Sultanahmet Camii. Şimdi buradan işte araba fıskiyenin olduğu yere geçeceğiz. Orası da hamamdır arkadaşlar. Hürrem Sultan Hamam olması lazım, evet. Benim bildiğim öyle. Hürrem Sultan Hamamı. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bakın. Şimdi oraya gidiyoruz.
Buradan aşağısı Yeni Kapıya şeye gider, Yeni Kapıya. Aa, bu gösterdiğim yerden. Bu gördüğünüz boylu boyunca Hürrem Sultan Hamamı. Değil mi bu? Bayağı büyük. Evet. Arkadaşlar video 3 dakika 35. 3 dakika 35. Maksimum 8-10 dakika yani 8 dakika sürebilir herhalde. İşte Ayasofya. Şimdi biraz da yakınına gideceğiz. İşte bakın ne güzel. Şimdi ben buranın da fotosunu alacağım ama eskiden vardı, çekmiştim buranın fotosunu da o eski albümlerde kayboldu ya. Çok güzel bir ışık değişimi var burada arkadaşlar. Eminim buraya gelmeyenler bu videoyu seyredip beğeni yağmuruna tutması yani işten değil. Bakın güzelliğe bakar mısın? Bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi durdu. Birazdan yine yükselir. Birazdan yine yükselir. Evet. Ayasofya'da bakın karşıda. Evet arkadaşlar, Ayasofya merak ettiğiniz meşhur. Şu an ama kapalıdır, içeri giremeyiz. Şöyle ışık çemberini çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 dakika oldu. Şöyle çepeçevre at meydanının olduğu meydan komple Ayasofya meydanı. Yani gördüğünüz gibi aşağıda da küçük cami var. Ha, pardon, orası Sultanahmet Camii yani küçük cami. Arkadaşlar bunun arka tarafı bu gösterdiğim hamamın, Hürrem Sultan Hamamı'nın arkasında da Konstantin'in sarayı var. Aa, tam bu hizada. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi tekrar fıskiyeler çoğaldı. Çok güzel bir ambiyans. Bakın. Yani güzel yapmışlar arkadaşlar. Yani fıskiye çok güzel bir şey ya. Şimdi böyle yan tutayım daha iyi görün böyle. Işıktan biraz gözükmüyor. Düzeltelim tekrar. Şimdi buradan abi çıkıyoruz. Şimdi buradan böyle çıkalım. Evet, 5 dakika oldu. Kısaca şu yeraltı sarnıcına da bir bakalım, öyle sonlandıralım arkadaşlar. Aynen yeraltı sarnıcına. Bak tam karşıda. Şimdi ama ilk önce bir Ayasofya'yı yakından bir gösterelim abi. Tadilat olan bölmeleri var bak görüyorsunuz. Karanlıkta olduğu için pek gözükmüyor ya.
Evet. Bakın. Şöyle. Evet. Karanlıkta arkadaşlar. Gündüz normalde çekmem lazım da işte. Gündüz de gelemiyoruz ya. Bu ağaçların da yaşları bayağı bir aynı o beyaz meydandaki ağaçlar gibi. Sultanahmet aşağı iner. Evet. Şuradan alalım, bakın ha, gözüküyor. Evet. İşte burası. Şuranın da bir şeyini anlatalım size arkadaşlar. Burası eskiden 1995, 2000, 2005, 2010'da meydan böyle bir oturma yeriydi. Burası dümdüz topraktı. Şu gördüğünüz mil taşı derler. Taş mil taşı arkada. Yani merkez olan sistemi gösteren bir ibaredir. Buna milyem taşı derler. Milyon taşı. Yani gelip de göremeyenler, mesela gelemeyenler için bir tarih akımı olarak gösteriyoruz abi size. 7 dakika olmuş. Çok güzel. İşte bu mil taşı, o da arkasındaki dikili taş. Arkadaşlar burada bir işte eski ev kalıntısı. Şimdi burada biri yaşadığı için bu evde, bu eski evde gelen ziyaretçileri 1910'larda mı artık Cumhuriyet'ten önce kayıklı altta gezdiriyormuş. Parayla tabii. İşte gördüğünüz gibi tadilatta burası da. Evet arkadaşlar, Ayasofya karşıda, karanlıkta gözükmüyor maalesef. İşte bakın. Buralar gördüğünüz gibi Ayasofya Su Terazisi ve Hacı Beşir Ağa Çeşmesi. Evet arkadaşlar. Şimdi ineceğimiz yerde şey göreceğiz. Yeraltı sarnıcını. Şimdi buradan daha yakın bir göstereceğiz ama arkadaş yine karanlık ya. Gözlerimiz gibi makinede görmüyor ki. 8, 8, 9 dakika, 10 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Size güzel bir tarih göstergesi sunuyoruz. Ayasofya. Evet.
Karşıda bak ışıkları yanıyor. Minare de yanıyor. İşte şimdi burası dediğimiz gibi, evet, gördüğünüz gibi burası Yerebatan Sarnıcı yazıyor bakın. Hala açık. Aktiftir şu an. Gelmek, görmek isteyen arkadaşlar, İstanbul'a yolu düşenler Sultanahmet'te az aşağısında gelip görebilirler. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. İnşallah gündüz de çekeceğiz oraları. Allah'a emanet.